Evet, estetik döneminin sorusu: ne zaman cihaza girmeliyiz? Kilo verirken mi, kilo verdikten sonra mı? Noktasında hemen başlıyoruz. Evet, Gülşah Hanım.
Ne zaman cihaza girmeliyiz?
Ne zaman girelim? O kadar çok biliyorsun ki bu arada yani bir yanlış anlaşılma var ki genelde şöyle oluyor. Kilo veriliyor, veriliyor, veriliyor. En son artık verdikten sonra bize gelip hani sarkan dokuyu gerek karın bölgesine gerek bacak dokusunu toparlayalım isteniyor. Ama aslında bizim buradaki söylemimiz farklı, tedavi yöntemimiz farklı.
Tedavi.
Yani bu durumda peki ne yapılması lazım? Kilo verdikten sonra mı cihaza girilmeli sence? Yoksa kilo verme sürecinde mi cihaza girilmeli? Bak soru aslında cevabı barındırıyor içinde.
Tabii ki kilo verme sürecinde. Çünkü kilo verirken oradaki, yani bizim için yani orada eriyen yağ miktarı aynı zamanda kolajeni besleyen bir etkendir. Yani ciddi anlamda kolajeni besliyor. Şimdi doku eğer siz kilo verdikten sonra geldiğiniz zaman kolajen dokusuyla oradaki alttaki kasın böyle bir ayrışımı ve katman ayrışımı söz konusu oluyor. Bizim bunu tekrar birbirine böyle uygulamada tedavi edebilme şansımız biraz daha zorlaşıyor ve tedavi süresi ve seansları da uzuyor. O yüzden şöyle bir hani şöyle örnekle gidelim o zaman, yani çünkü örnekle daha iyi anlaşılacak. Eğer bir kişi 80 kiloysa ve biz cihazla birlikte tedavi etmeyi uygun görüyorsak, özellikle karın bölgesindeki yağlarda cihazla birlikte tedavi edeceksek, o zaman şöyle önce bakıyoruz insülin direnci, işte tiroid gibi takım rahatsızlıkları var mı? Önce bunu kontrol ediyoruz. Çünkü cihaza girmeden bunların kontrol edilmesi gerekiyor. En büyük hata aslında burada oluyor. Hiçbir şey kontrol edilmeden giriliyor.
Tabii.
Önce buradan başlıyoruz.
Gelir gelmez cihaza alınıyor kişiler.
Evet.
Herhangi bir problemi var mı? Hücre yapısında yani içeriye enerji girebiliyor mu? Yoksa girmede bir sıkıntısı mı var? Yani ya da doğrudan mı giriyor?
Hiçbir şey tabii.
Hiçbir şey yok mu? Bunlara bakılmadan nasıl cihaza alınıyor?
Evet. Yani bir de sağlık problemi var mı kişinin? Yani gerçekten ciddi bazı kişilerde kalp problemleri oluyor, taşikardisi oluyor. Bunların da bir kısmının cihaza girmekte sakıncası var. O yüzden şöyle bir şey, yani önce onu kontrol ediyoruz. Sonra bu kişinin insülin direnci muhtemelen zaten yüksek oranda insülin direnci çıkıyor. Önce insülin direncini kontrol altına alıyoruz ve burada kişi şimdi ne dedik? 80 kilo, 60 kiloya getireceksek 20 kilo vermesi gerekiyor. Burada şunu yapıyoruz. 1-7-8 kilo verdirdikten sonra yani ortalama bazı kişilerde 5 kilo da olabilir, durumuna, hastanın durumuna göre. Sonra beraberinde cihazla tedavi etmeye başlıyoruz. Yani şunu yapmıyoruz. Kişi 60 kiloya inince biz tedavi yapmıyoruz. Çünkü neden? Burada artık doku iyice sarkmış oluyor. Doku kalitesi zaten bozulmuş oluyor. Onu toplamak son derece zorlaşıyor.
Aslında bölüyorum ama yağı toparlamak Yani daha doğrusu yağ etki ettiği için genelde radyofrekans sistemleriyle çalışıyoruz.
Evet. Kolajeni beslediği için
Evet, direkt yağ dokusunu etki ettiği için ve kolajeni de beslediği için bu varken, yağ dokusu varken çalışmak çok önemli. Ve bizim bu sürecimizde de almış olduğumuz cevabı hızlandırıyor. Eğer kişide yağ dokusu artık kalmamışsa ve tabiri caizse şöyle hani böyle kumaş gibi olmuşsa eğer o doku, o zaman bunu toparlamak gerçekten güç ve zor, kolay değil yani ve daha uzun süreç.
ayrışıyor.
Yani siz kilo verirken kişiyi 6 seansta toparlıyorken böyle bir durumla karşılaştığımızda 6 seans o işlem artı başka odaklı ultrason uygulamaları gibi gibi bir dolu farklı farklı sistemlerden yararlanmak zorunda kalıyoruz.
Kişinin aslında dokusu burada yaşlanmış oluyor. Yani doku kalitesi de kaybolduğu için bizim burada yaptığımız da hücre yenilemesi yaparak, yani cihazlarla yaptığımız işlem nedir? Önce yağı eritiyoruz. Yağı eritmekle birlikte, yani programlarına yağ erimesiyle birlikte de aynı zamanda oradaki kolajen dokusunu sıklaştırmayı sağlıyoruz yüksek bir şekilde ısıyla. Dolayısıyla bu iki işlem sıra halinde oluşuyor. Bu işlem esnasında yağ eridikten sonraki besleyici etkisini, yani yağın besleyici etkisini kolajen dokusunda birlikte sağladığımız için çok daha hızlı gidiyoruz ve dokunun orada toparlanmasını sağlıyoruz. Aslında yani ufak miktarda yağ dokusu aslında önemli. Yani hiç yağ kalmazsa eğer vücutta, dokuda o besleyici özelliği orada olmuyor ve biz kolajeni çok daha zor şey yapıyoruz, tetikliyoruz ve çok zor toparlıyoruz orada. Bu anlamda kesinlikle tam hani yağı vücuttan eritmeden, hani sıfırlamadan gelmeniz. Hiçbir zaman tabii ki yağ vücutta sıfırlanıyor mu? Şöyle söyleyeyim, son iki vakada neredeyse olması gerektiğinden çok altında bir yağ vardı. Ben o dokunun nasıl toparlanacağını gerçekten bir 3 saat falan üzerinde bir programlama yaptık. Hani son gelen bütün hastalarda çoğunda tamamen kilo verip geldiler.
Evet, yani sonuç olarak şöyle özetleyelim. Kilo verme aşamasında cihazla çalışmak toparlanma ve sıkılaşma açısından çok önemli. Lütfen yağı tamamen kaybedeyim, ondan sonrasında cihaza gireyim demeyin çünkü o zaman sürecimiz gerçekten uzuyor. Umarım sizi aydınlatabilmişizdir. Sorularınızı lütfen aşağıya bırakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.